Selamlar herkese. Ben İdil. Yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Büyük bir alışveriş değil ama böyle her defasında bir alışveriş videosu yaptığımda bu onunla alakasız, dur bunu eklemeyeyim falan filan dedim. Bir de son bir iki gündür aldığım şeyler var. Biraz karışık bir alışveriş. Ufak bir cilt bakımı diyeyim. Ufak bir cilt bakımı. İşte bir iki kıyafet,Ayakkabı, çanta. Bugün Temu'dan bir paketim geldi. Onu da ekleyeyim dedim. Böyle ufak, küçük bir alışveriş videosu olacak. Umarım keyifle izlersiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer ki sormak istediğiniz bir soru veya farklı bir şey varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde cevaplarım. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki beni sürekli takip etmek isterseniz, abidik kubidik alışverişlerimden <laughs> haberdar olmak isterseniz abone olun efendim. Evet, videoya hemen geçelim. Nereden başlayayım ben de bilmiyorum ama aldığım bir dakika. İlk başta bundan başlayayım. Tabii ben bunu asmıştım ama düştüm. Bu arada ben siyahların insanıyım. Yani sürekli siyah giyinirim. Çocukluğumdan beri en sevdiğim renktir. Hiç renkli kıyafetim yok. İlk defa böyle bir şey aldım. Çok hoşuma gitti. Yani rengi çok hoşuma gitti. Yani evde pembeyi çok seviyorum ama kıyafet olarak değil. Şöyle bir Adidas'ın, şöyle Adidas'ın bir, ne diyeyim buna, kaza <laughs> kışlık. Şunu aldım. İlk defa bu renk giyeceğim. Yani dışarıda giyebileceğimi sanmıyorum ama bilmiyorum <laughs> yani. Yine de aldım. Yani hoşuma gitti. Duruşuna bakalım istiyorsanız. Hemen anında deneme. Deneme çekimleri yapalım. Şöyle. Aa, bir dakika. Çok da yani öyle çok da şey durmuyor ama benim hoşuma gitti ya. Buna <laughs> takılayım. Böyle bir kazağını aldım. 24.99'lu indirime girmişti ama kaç paradan düştüğünü bilmiyorum. 24.99. Daha sonra tabii bunun içinde şu anda Cadılar Bayramı için şeyler var. Onu daha sonra videosunu çekeceğim. Şöyle oradan da iki kocaman paket aldım ama diğerleri Cadılar Bayramı için. Sadece bu videonun içine girebilecek şöyle şişme mont mu diyorlar. Aslında benim vardı ama yani bir tane daha aldım. Şöyle Bunu da hemen giyeyim. Fiyatı da çok uygundu bu arada. 25 euroya aldım bunu da. Aynı şekilde 24.99'a Sinsay diye bir yerden ama tam olarak yine beni göremiyorsunuz anladığım kadarıyla. Şöyle. Evet, bunu beğendim. Bende biraz daha incesi vardı bunun. Bu böyle kalın, uzun, çok ayağı bir uzun. Ve bunu aldım. Arkadaşlar bu da dediğim gibi 25 euro civarındaydı. Oturayım tekrar. <laughs> Biraz enteresan oldu deneme videom ama ya da daha sonra üzerime giyip çeksem onu bilemedim. Neyse. Ben doğal şeyleri seviyorum. Yani doğal olan her şeyi seviyorum. Geçelim. <laughs> Ben de kendime şaşırdım ama. Kendime böyle bir çanta aldım. Juicy Couture'un ürünlerini çok seviyorum bu arada ben. İşte cüzdanıydı vesaireydi. Finlandiya'da maalesef yok. Genellikle ben eBay'den alıyordum işte Amerika, Kanada'nın üzerinden falan. İngiltere'den bilmiyorum. Oradan çok pahalı geliyordu. Bu yıl, pardon bu yıl değil, geçen sene Zalando Juicy Couture'un ürünlerini satmaya başladı ama yani hiç Amerika'da olan şeyler yok ve o kadar da ucuz değil. Bu çantayı aldım. Yani kıyafette evet siyahı seviyorum ama aksesuarlarda renk kullanmayı da seviyorum. Benim için çok küçük, hiç bu kadar küçük çanta kullanmadım ama çok hoşuma gitti rengi. Şöyle. Bu arada bunun fiyatını inanın hatırlamıyorum. Ekleyeceğim. Ne kadar aldığımı. Şöyle içerisinde kol asma aparatı var. Altı da şöyle görünüyor ve bakalım. İçi şöyle görünüyor. Şurada da şöyle küçük bir bozuk para çantası. Bozuk para cüzdanı var. Ve ya aslında çok detayı var ama şu anda gösteremiyorum nedense. Kamera görmüyor. Evet. Bir de şöyle bir anahtarla var. Bu çok hoşuma gitti. <laughs> Ya bilmiyorum. Umarım bunu kullanabilirim. <laughs> Yani tamam renkli aksesuar seviyorum da tarzıma da bilmiyorum uyuyor mu. Evet, bunu aldım. Sevdim ama ya. Bunu aldım ve Son alışveriş, yani son kıyafetle ilgili şey. Buffalo'dan bir ayakkabı aldım. Bu arada ben Buffalo'nun aşığıyım diyebilirim. Yani bence hayatımda giydiğim en rahat ayakkabılardan bir tanesi. Acayip seviyorum ürünlerini. Ve çok pahalılar tabii ki. Bunu da uzun süredir bekliyordum indirime girmesini. Çünkü biraz fazla gösterişli bir ayakkabı. Hani giyebilir miyim, giyemez miyim falan diye. Çünkü ben Converse aşığıyım. Sürekli Converse giyiyorum ve ayakkabı hiçbir zaman marka olarak değiştirmiyorum. Converse giyiyorum veya Dogo ayakkabıları seviyorum. Ve Buffalo alıyorum dediğim gibi. Bu biraz iddialı. Şunu şöyle göstereyim size. Ve vegan bu arada. Hakiki deri vesaire asla giymiyorum bu arada. Şöyle geliyor. Burada işte kullanım şekli, üzgünüm ses çıkacak. Hazır mısınız? <laughs> Biraz fazla iddialı ama aşık oldum bu ayakkabıya. Tara. Gerçekten aşık oldum ya. Harika bir ayakkabı ve <clears throat> uzun süredir de bu ayakkabının indirime girmesini bekliyordum ama maalesef girmiyor ve ben de artık dedim ki ya bunların stokları tükenmeden, sezonun bitmeden ben bu ayakkabıyı alayım ve aldım. Ha, bu arada arkadaşlar Converse giymemin ve işte Buffalo tercih etmemin sebepleri veya Dogo giymemin sebebi benim ayaklarım büyük. Ben böyle ufak tefek bir hatun değilim. Yani iri yarı uzun bir hatunum ve benim ayaklarım, söylemek istemiyorum numarasını ama 42, 43 bazen. Evet, boyum uzun olduğu için ayaklarım da büyük arkadaşlar. Bu ayakkabılar da 42 numara. Evet, böyle. Yani bu ayakkabılara aşık oldum. Gerçekten aşk yaşıyorum. En kısa sürede giymeyi planlıyorum. Umarım sağlıkla giyerim. Evet, bu da böyleydi. Fiyatını zaten görüyor olacaksınız. Üzgünüm, çok ses çıktı biliyorum. Burası biraz karıştı. Şimdi küçük kozmetik alışverişimize geçelim arkadaşlar. Bunları Tokmanni diye bir yer var bu arada. Tokmanni'den satın aldım ben arkadaşlar. Çünkü küçük böyle short videosu da atmıştım hatta aldığım gün. Video çekeceğim diye bekliyor bekliyor ve bir türlü kullanamadım. Bu arada bu renk de bana gitti ya. Daha yeni fark ettim ama ne denir ona?
%40 indirim vardı. Ben hiç hayatımda L'Oreal'in ürünlerini kullanmadım. Yani bilmiyorum çünkü cildim çok hassas. Acayip alerjik. Ne koy, yani ne sürersem süreyim her yerim kabarıyor yani, öyle söyleyeyim. O yüzden hiç kullanmamıştım. %40 indirim vardı o gün. Bir de sanırım TikTok'ta vesairede çok fazla bu L'Oreal'in işte serumları dönüyordu. Dedim ki ya bir deneyeyim. Neden denemeyeyim yani? Sonuçta indirim var. Param çöpe gitmez eğer ki alerji yaparsa. Yani çok pahalı bir şey olduğu için üzülmem diye uzatmadan gösteriyorum. Şunu aldım. Hyaluronik asit. Fiyatlarını tekrar yazacağım çünkü inanın hatırlamıyorum. Fişini de poşetin içinde. Fişi burada. Evet, şuradan Tokmanni. Hemen bakalım. Bir dakika. Fişi buldum ama maalesef bir tane ürün içlerinde dökülmüş çıktı. Onu iade ettim. Onun fişi. Orijinal fiş yok. Büyük bir ihtimalle ya orada bıraktım ya bir şey. Neyse, bu da düştü çıktı. Diğer ürün niasinamid serumu aydınlatıcı. Ben de güneş lekelerim olduğu için, yani melazma mı diyorlar ne diyorlar, onun için aldım. Denemediğim ürün kalmadı bu arada. Umarım bundan bir şey görürüm. Bir de C vitaminini aldım. Şöyle. Ve son olarak şöyle. Ve son olarak niasinamid miydi bu? Evet, niasinamidin bir de bu leke karşıtı kremini aldım. Yani böyle <clears throat> bir set yapmış oldum kendime. Bilmiyorum. Umarım ki arkadaşlar memnun kalırım. Daha önce hiç denemedim. Eğer ki deneyip memnun olanlar varsa, yazarsa bana sevinirim veya yani inşallah benim videoma denk gelirsiniz ki alerji yapan, alerjiden şikayetçi olan birisi varsa muhakkak yazsın. Yani çünkü herhalde bir hafta sonra falan kullanacağım. Şu anda başka bir kremim var. Onu kullanıyorum. Daha sonra son kozmetik. Şurada Lyko diye bir yerden <clears throat> uzun süredir bu Cicapair Kremim bitmişti benim. Bunun bende bu arada seti var. Büyüğünü bir türlü bulamadım. Buradan buldum, sipariş ettim. Bu da küçük boyu yani. Buradan buldum, sipariş ettim derken kremi oradan buldum. Sipariş ettim. Ben bunun normalde setini kullanıyorum. Çok uzun yıllardır da kullanıyorum severek. Şöyle. Bu serumu, bu da kremi. Aslında bunun inceltilmiş şekli diyorlar ama bence hiç alakası yok. Bu yüzdeki tamamen renk eşitliğini sağlıyor. Evet, böyle. Bir de onu aldım. Bunun da fiyatını yazacağım çünkü hatırlamıyorum. İçinde maalesef faturasını da göndermemişler. Ondan sonra hemen şunu bir açıp bakalım. Tabii. Ben bakmadım <laughs> gördüğüm için. Bu arada hep büyük boyunu alıyordum. İlk defa küçük boyunu aldım. Evet. Oo, paramparça yaptım. Kutu açtıkça küçülüyor. Acaba bunun kapağını da açınca minicik nohut kadar bir şey mi olacak? Bu kaç gram? 15 ml, 15 ml diyor. Şöyle. Ups. Şöyle görünen bir şey. Yani bu gerçekten bilmiyorum ya, harika bir şey. Şu anda yüzüme sürmeyeyim. Ama isteyen olursa bunu da deneme videosunu yaparız. Veya short'ta hemen sürer çekerim çünkü kızarıklar vesaire üzerine sürdüğünüz zaman direkt cilt renginizi eşitliyor. Şöyle göstereyim. Yani ben Doktor Jart diyorlar herhalde, bilmiyorum. Finlandiya'da Doktor Yart olarak okunuyor. <clears throat> Ürünlerini çok seviyorum. Bir ürünü hariç hiç cildim anlaşamadı. Belki o yakında memnun olmadığım ürünler diye bir video çekebilirim. Hani şu anda sizi de vırt zırt ürün gösterip de sıkmak, daraltmak istemiyorum. Daha sonra arkadaşlar şu Temu'dan gelen paketimize geçelim. Yani böyle minik minik paketler, sürekli her gün oturdukça ya dur bir şuna bakayım buna bakayım derken arkadaşlar yani işte bir şeyler alıyorum. Bunu da çok sıcak oldu aslında, ben bir çıkartsam iyi olur. Bir dakika, pardon, üzerimde kaldı ama güzelmiş ya. Bayağı sıcak tutuyor yani. Sevdim. Yatağımızın üstüne atalım. Nerede kaldık? Temu paketimizde. Temu, Temu, herkes farklı bir şey söylüyor. Üzgünüm, ses yaratmak istemiyorum ama.
Bu ilk, şundan başlayalım, kaybolmasın. Ya ama çok tatlı. Şöyle iskelet elleri aldım, sticker. Selam. Videoyu burada mecburen bölüyorum. Çünkü edit yaparken fark ettim ki genellikle fiyatları yazıyorum veya resimleri koyarken satın aldığım fiyatın değiştiğini gördüm. Yani ben daha pahalı satın alıp indirime girdiğini gördüm. Bunu yapan Temu. Bu arada hemen aklımdayken size kısa bir bilgi vermek istedim burada kesip. Eğer ki Temu'dan satın aldığınız ürün indirime girerse, kargodayken ürününüz tabii ki satın aldıktan sonra kargodayken teslim almadan önce indirime girerse aradaki fiyat farkını iade ediyorlar size. Ben de bunu şimdi fark ettim. Edit anında resim alıp koymak istedim. Dedim ki Allah Allah, ben bunu bu kadar ucuza almadım. İşte 5 euro 34 cent gibi bir fiyattaydı. Bu kadar ucuz olmamalı dedim. Orada satın aldığım fiyata baktım ve 7 küsür. O yüzden size de bildirmek istedim. Temu'dan alışveriş yapıp da fiyat farkı olan olursa bu şekilde fiyatının farkını geri iade alabiliyorsunuz. Videoya geçelim. Bu oje, oo, iki paket, nice. Bu böyle tırnaklarınızı boyuyorsun. Yani oje sürdüğünüz zaman üzerine koyuyorsunuz sticker. Çok güzel duruyor. <laughs> Bayıldım. Tabii benim tırnaklarım o kadar küçük ki bakar mısın? Sticker bile büyük geliyor. Yani bakın. Evet, bunları kullanabilmem için biraz uzun olması lazım tırnaklarımın ama uzun tırnaklardan hoşlanmıyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani kullanmak istiyorum ama. Bu nedir? Aa, bu arada ilaç kutusu 30, yani bir aylık 30-31 günlük oluyor galiba. Evet, 31 günlük. Günlük ilaç kutuları. Bunu aldım arkadaşlar. Çünkü ben bir türlü kendime ilaç içme alışkanlığını edinemiyorum. Unutuyorum. Telefonuma alarm koyuyorum işte. Diyorum ki alırım tamam falan. Aa, içmiyorum yani. Ben de şey yapıp, oo, bayağı büyükmüş bu arada. Yani ben de dedim ki bir aylık ilaçlarımı buraya koyayım ben. Yani ucuz da bir şey değil de kullanırım falan dedim ama bu arada bu kamera dönüyor ve benim sinirimi bozdu. Evet. Şöyle. Oh.
Tamam. Ben şunu bir kapatacağım arkadaşlar. Tamam, çünkü sürekli dönüyor, ışık dönüyor. Evet. İsterseniz şöyle günleri yapıştırıyorsunuz üzerine. Tarihleri yapıştırıyorsunuz. İsterseniz böyle gün olarak koyuyorsunuz. Görünüşü şöyle. Şöyle. Ben tabii ki bunları bir sabah ve akşam aldım. Çünkü sabah ve akşam kullanmam gereken ilaçlar var. Migrenim var, astımım var, guatrım var. Bir sürü ilaç kullanıyorum. Var da var yani. Şöyle. İçine de bayağı ilaç sığdığı gösteriyordu ama bakacağız. Zaten benim de bayağı bir ilacım yok yani, toplasam 4-5 tane. Şöyle. Umarım kullanışlı olur benim için. Evet. Bu. Bunu da geçtik. Dediğim gibi Temu'dan zaten öyle bir şey almadım. Bir tanesi de yolda o. Yani onun içinde sadece bir tane ürün var. Onu beklemek istemedim. Ve bunu aldım. Evet. Şöyle bir ne diyorlar buna? Dönen bir <laughs> makyaj organizer'ı gibi bir şey. Evet, bunu aldım. Bu arada üzgünüm ki benim arkadaşlar şeyim bozuldu. Ne denir ona? Anladığım kadarıyla şuradan size de göstereyim. Şu içinde serumlarımın durduğu dolabım var benim burada. O maalesef bozuldu. Bakın ne hale gelmiş dolabımın içi. Şu şöyle olmuş yani. Bayağı bir gitmiş. Şu anda nasıl çıkıyor bilmiyorum. Göremiyorum çünkü. Şimdi onun içindeki serum... Bu arada bakın su. Su falan akıyor buradan. Hepsinden. Neyse. Şimdi <clears throat> bunu mecburen boşaltacağım ve bir sürü içeride de banyoda da serumlarım var. Onlar için şu masamın üzerine bir organize edebileceğim bir şey almak istedim böyle.
Bunu da artık kurulumunu, çünkü bayağı bir tekli tekli şu anda herhalde bir anlamı olmayacak bunu göstermemin. Bunu kurduktan sonra YouTube'a bir short videosu çekerim. Evet. Bu arada arkadaşlar bunu şimdi kurdum ama eşyaları yerleştirdim. Yani hiç öyle güzel dönmüyor. Yani bir saat uğraşmama rağmen olay bu. Ağır da değil ama yani çok hafif dönüyor. Çok beğenmedim. Biraz kalitesiz ve çok cılız mı derler, ne derler. Öyle bir şey var yani. Beğenmedim.
Böyleydi.
Onun dışında <clears throat> başka da arkadaşlar bir şey yok sanırım şimdilik. Umarım unutmamışımdır. Kusura bakmayın, birazcık dağınık bir video oldu. <laughs> Ve yine sanırım ben çok konuştum ama anlatmak istedim. Sizlere göstermek istedim. Satın aldıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Belki satın aldıklarım ilginizi çeker. Siz de belki bakmak istersiniz diye sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.